Merhaba arkadaşlar, bu bir eğitim videosu olduğu için bunu tekrar yükleyeceğim. Siz de beğeni ve yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kali Linux'ta Aircrack aracını inceleyeceğiz ve Wi-Fi şifresi nasıl kırılır buna bakacağız. Öncelikle bir adet U S B ağ adaptörüne ihtiyacımız var. Ağ adaptörünü bağladım. Sudo su diyerek süper admin'e giriş yapıyorum. Ifconfig diyorum arkadaşlar. Evet, W LAN sıfır olarak gelmiş ve Manage modda gördüğünüz üzere. Biz bunu monitör moda alacağız. Airmon N G aracımızla bunu monitör moda alalım. Check kill yap diyor. Before putting'den önce diyor. Tamam yapalım diyor. Çünkü şu ikisi dinleme, dinlerken bize sorun yapabilir diyor. Şu an monitör moda geçti ama öncelikle şunu yapalım. Airmon N G check kill. Evet. Tekrar kontrol edelim. Evet, gördüğünüz üzere monitör moda geçtik. Şimdi etraftaki ağları dinleyelim arkadaşlar. Bunu da Airodump'la yapacağız. Wlan sıfır mon'du yeni ismi. Şöyle yapalım. Stop diyelim. Evet, tekrar manage moda geçtik. Start W LAN sıfır diyelim. Tekrar başlatalım. Evet, monitör moddayız. Bu sefer bulmasını planlıyorum. Tamam. Böyle de bulmuyorsa şöyle diyelim. Tekrar durduruyorum. Sistem diyorum. C T L diyorum. Start Network Manager diyorum. Evet. Ifconfig diyorum. Evet. Manage modda. Şimdi tekrar Airmon diyorum. Start olan sıfır diyorum. Check kill diyor. Okey. Yapalım. Tamam. Şimdi tekrar arama yapalım. Daha basit bir yöntem var. U S B'yi söktüm. Tekrar taktım. Evet, Manage modda. İlk önce check kill yaptım. Airmon'la startladım. Bu sefer ara dedim ve bağlantılarımı buldum. Evet, bunu durdurabiliriz. Bu ek hepsi buldum. Buradan yeni bir terminal açıyorum arkadaşlar. Birazdan lazım olacak. Şimdi hangi kanaldaymış? İkinci kanaldaymış. Ve B S S I D'si neymiş? kırk sekizmiş. Tamam diyorum. Bunu dinlemeye başlıyorum. Bunu da Airodump ile yapacağız. Buraya dosyayı yazdıracağımız yer. Handshake diyebiliriz. Ya da U E A P P S de diyebiliriz. Ağın ismini de yazabilirsiniz. Sonrasında bulunduğu kanal. Gördüğünüz üzere ikinci kanalda. Sonra B S S I D'sini yazdıracağız. O da bu. Ve bunu nasıl dinleyeceğiz? Monitör modda bunu inceleyeceğiz. Şimdi burada bizim ağımıza bağlı cihazları bulması gerekiyor. Bu Wi-Fi'ye bağlı cihazları bulacak. Evet, bir cihaz buldu. Buraya tekrar geliyorum. Airodump diyorum gene. Pardon, AirPlay diyorum bu sefer. Özür dilerim. AirPlay Engine diyorum. AirPlay Engine ile buna yaptıracağım atak sayısını, hedefin B S S I D'sini, yani M A C adresini, şey pardon, ana modemimizin ya da işte router'ın M A C adresini, sonra da buradaki client'ın, yani bağlı olan cihazın M A C adresini almam gerekiyor.
Bunu elle gireceğim. Çünkü bazen monitör mod yazacak birazdan burada. Eğer alabilirsek handshake'i. Durdurduğumda sol tarafı bazen bu değer gelmiyor arkadaşlar. O yüzden elle girebilirsiniz. Yani durdurup kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Gelmezse ama beni bağlamaz. Buradan sıfır modla monla bunu bu sefer bunu dinle diyorum. Bu paketleri arasındaki handshake'i almaya çalışıyorum. Evet, şu an yakalayamadı. Şimdi eğer bunu on değil sıfır yaparsak bu sürekli atak yapacak bizim için. Yani A K gönderecek. A K S I N, S I N A K, handshake mantığı onu yapmaya çalışıyor şu anda. Bir yerde yakalar diye düşünüyorum arkadaşlar. Yakalamazsa da canımız sağ olsun. Durduruyorum. Bir yerde yakalayacağız illaki. Yakalayana kadar devam arkadaşlar. Bunun sebebi muhtemelen bizim A adaptörümüzün, U S B A adaptörümüzün beş G'yi desteklemesi. iki nokta dördü desteklemesi. Ama benim internetimde şöyle bir şey var. Tek isimle, tek S S I D ile hem iki nokta dördü hem de beşi yayın yapıyorum. Bu yüzden cihazda şöyle oluyor. iki nokta dörtte atak yiyip internetten düşünce tekrar bağlanmayı geç bağlanıyor. Çünkü zaten diyor ben beşe bağlıyım. İhtiyacım yok bu iki dörde diyor. Mesafeyi uzatmadığım için. Yani tam olarak da öyle oluyor. Buralarında ekran fotoğrafını eklerim buraya. Neden böyle olduğunu. Birazcık uğraştıracak. Ya Wi-Fi ayarlarından bu beşi kapatabilirim tabii. Evet. Şu an başka bir cihaz geldi mesela. Onun üstünde deneyelim birazcık da. Bu da benim. Merak etmeyin. Geri eski cihaza da vurayım birazcık. Devam. İlla ki bir yerde yakalayacağız arkadaşlar. Bu yüzden hiç sorun değil.
A few moments later.
Evet. Yakaladık arkadaşlar. W P A Handshake. Şimdi bunu durdurabilirim artık. Ne diye kaydetmişiz biz bunu? U E K A P P S olarak yazmışız. Şimdi yapmamız gereken, evet, dosyamız burada. Cap dosyası olarak tutuluyor. Şimdi bunu Aircrack aracımızla çalıştıracağız.
Aircrack aracımızda gelip diyeceğiz ki on Kali'nin altındayız. Şimdi bizim bir şifre password yerimiz var. User'ın içinde, share'in içinde, word list'in içinde, evet, fasttrack nokta T X T'yi kullan. Bu bizim bir word listimiz. Ve neyi kullanacaksın? U E K A P P S cap dosyasını. Bunu yazdıktan sonra Enter'a basıyorum ve evet, şifremiz buymuş. Gidip deneyelim bunu. Deneyelim bu şifreyi arkadaşlar. Doğru yazdıysam U E K A P S internet. Next diyorum ve evet, ön üzere laptop olarak da bağlanabildim. Peki bu word listlerimize bakalım. Kelime listemize. En çok kullanılan word listlerden biri Rakkyo'dur. Rakkyo'nun içinde vardır. Bizim kullandığımız Rakkyo şey, bizim kullandığımız Fast Track'ti. Buraya eklemiştim şifreyi ben. Gördüğünüz üzere. Şöyle bir şey. Eğer siz şifreyi bilmiyorsanız, bu tür basit şifreler koyuyorsanız kırılabilir. Bununla ilgili GitHub'da ya da e, sağda solda açık halde Türkçe şifreler var. Ya da Almanca, İngilizce, Fransızca, İtalyanca. Bunlar her sene yayınlanıyor. Her sene güvenlik şirketleri diyor ki işte en çok kullanılan şifreler. Örneğin bir iki üç dört beş altı yedi sekiz. Böyle şeyler yaparsanız ya da Q R T gibi. Bu tür şifreleri kırmak daha kolay. Mesela kaç saniyesini aldı diyeceğim. Yani saniyesini bile almadı aslında. iki yüz altmış bir taneyi test etti. Şey, iki yüz on yedincide de buldum. Yani iki yüz altmış dört tane şifre arasında iki yüz on yedi tane denemede buldum. Olay bu. Sorunuz, takıldığınız bir yer olursa bana yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Yorumları YouTube kapatırsa da sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz.